Merhaba, ben Ertan. Uşak Anatolian Soldiers MC Uşak Başkanıyım. Hoş geldiniz diyoruz size.
Evet Ertan Bey, şu an bir proje başlattınız.
Evet, aynen öyle.
Son günlerde yurdumuzu saran yangınlarla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Evet. Yangınlarla ilgili. Evet. Şimdi biz Türkiye'nin birçok ilinde yer alan bir kulübüz. Kulüp olarak da şöyle bir karar aldık. Marmaris'te, Bodrum'da, Antalya'da olan şubelerimiz direkt yangına müdahale ediyor. Fakat biz diğer iller olarak ne yapabiliriz konusunda beraber bir istişarede bulunduk ve bunun akabinde de herkes bulunduğu illerde motosikletleriyle özellikle ormanlık bölgelerde gezip herhangi bir sıkıntılı bir durum olursa eğer bu durumu güvenlik güçlerine haber vermek amacıyla motorlarımızla gezelim diye karar aldık. Uşak'ta da biz Uşak Şubesi olarak Karaağaç bölgesini ve organizeye kadar olan bölgeyi günlük olarak nöbetleşe, saat başı nöbetler olarak gidip o bölgeyi gezip kolaçan edip herhangi bir sıkıntılı durum var mı diye dolaşıp geliyoruz. Şimdi şöyle, biz bununla ilgili özellikle sosyal medyadan büyük bir duyarlılık başlatalım diye paylaşımlarda bulunduk. Fakat bu konuyla ilgili henüz bize bir geri dönüş yapan yok. İşte şube olarak bunun büyük bir maddi boyutu var. Bunu biz kendi adımıza karşılamaya çalışıyoruz. Bununla ilgili çok da bir sıkıntımız var mı? Yok belki ama bizim asıl istediğimiz diğer sivil toplum örgütleri ve kuruluşların da bizim gibi aynı duyarlılığı gösterip işte biz Karaağaç bölgesini aldıysak eğer Akse Çamlığı'nı bir başka sivil toplum örgütü alsın. Günlük olarak gitsin, orada gezsin, dolaşsın, bir sıkıntılı durum var mı? O bölgede varsa da eğer güvenlik güçlerine haber versin. Yani birlikte bu yangın illeti çıkmasın diye hep beraber önlem alalım. Tek derdimiz bu.
Yani diyorsunuz ki diğer bütün sivil toplum kuruluşlara doğaya sahip çıkalım.
Evet ve onları davet ediyoruz. Bize yardımcı olsunlar, doğaya yardımcı olsunlar, Uşak'a yardımcı olsunlar, devletimize yardımcı olsunlar.
Bir daha yapalım istiyorsunuz, fark etmez. Tamam. 7-8 nöbetini tamamladım. Şimdi kulübe evine geçeceğiz. Benden sonraki kardeşim de 8-9 nöbetini devralıp bir tur daha atacak inşallah. Anatolia Soldiers Handshake.